Güzel be.
Sakarlıktan sonra bence beğenin yani artık.
Merhabalar.
Merhabalar, ben Çağrı.
Ben Aylin.
Bugün sizlere
Gönlümün sultanını yapıyoruz. Yine Gönül Kahvesi'nin içeceklerinden biri. Bir öncekinde izlediyseniz eğer Beyaz Gönül yapmıştık.
ve ben çok beğenmiştim bu arada.
Güzeldi gerçekten. O zaman hemen bunun yapımına geçelim hayatım.
Evet, hemen geçelim.
Şimdi Gönlümün Sultanı'nın yapımına geçiyoruz. Biraz daha farklı, güzel bir soğukiçecek yapmış olacağız. Şimdi malzemelerini sayalım. Bunun içerisine buz, limon suyu ve dondurma koyacağız. Yapımına başlayalım. Buzumu koyuyorum. Limon suyumu döküyorum. Çilek toppingimi de ekliyorum. Ekleyemiyorum. Gelelim en güzel kısmına. Yemek videolarımızda of of of'tu. Burada da oy oy olsun. <laughs> Oldu. Bunun tadını aşırı özlemişim ya. Krem şantimizi döküyoruz. Bu yine isteğe kalmış bir şey aslında. Dilerseniz sıkarsınız, dilerseniz sıkmazsınız. Frappe videomuzda da söylediğim gibi bence çok kalorili, aslında çok tavsiye etmediğim bir şey. Şöyle küçük bir de süsleme yapacağım. Bu erimeden önce bir fotoğrafını çekelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Hadi hayatım. Yine geldik deneme kısmına, en güzel kısma. Hayatım, bu defa önceliği sana veriyorum.
Yine yok hayatım, önce sen.
Ben mi?
Tabii.
Emin misin?
Her zaman yapan kişi önce tatmalı bence.
O zaman içiyorum ben. Şöyle birazcık karıştıralım. Karışmış olsun. Güzel be.
Bakalım. Bu işin ustası benim. Bakalım ne olacak.
Dondurması az, o yüzden ekşi. Yine bir kademe indirdin hayatım.
Vay, bu diğerinden daha da güzel. Bir önceki videomuzu izlediyseniz eğer. O zaman ne yapmıştık hayatım?
Beyaz gönül.
Ya bu beyaz gönülden daha güzel. Aslında şöyle güzel değil. Diğeri tatlı bir içecekti.
Bu ekşi.
Bu ekşi bir içecek. Eğer ekşi içeceği seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum.
Beni biraz gösterir misin hayatım? Şöyle bir duruş sergilemek istiyorum. Sinirlenmiş anne duruşu. <laughs> Az önce Çağrı.
Maalesef ben elimden kaydırdım ve düştü. Gördünüz. İçemedik. Ve tadı çok güzeldi.
Neyse dibinde kaldı, ben sana vereceğim sadece o kısmı.
Evet, hatta dibinde biraz kaldı, onu içeceğim ben ama evi dağıttık. <laughs> Her taraf pis oldu. Önce onu temizledik. Biz de bu arada çok merak ediyoruz. Ben hemen izlemeye başlayacağım bu arada. O an izlemek istiyorum ben de.
Benim gülmekten ve sinirden yanaklarım ağrıdı.
Neyse, öyle de böyle bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
O zaman ne diyoruz hayatım?
O zaman videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bence artık beğenmiş olmalısınız. <laughs>
Evet yani sakarlıktan sonra bence beğenin yani artık.
Ve denerseniz muhakkak yazmanızı istiyoruz. Bu arada Instagram hesabımızda da ben bu tarz kamera arkası görüntülerinizi sürekli paylaşıyorum hikaye olarak.
Hem onun sakarlıkları hem benim sakarlıklarım.
O zaman hayatım sözü sana bırakıyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bunu videoyu başka bir arkadaşınıza göndermeyi de unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.